Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Whack Your Computer oynayacağız. İzleyelim nasıl bir şeymiş. Evet. Oo. Ben de böyle bir şey yapmayı istiyorum. Yeni bilgisayar alınca ben de bilgisayarımı böyle yapacağım. Klik. Aa, burada da şey varmış. Allah, gizli gizli bölüme çıktı ya la. Ne alacak oradan o? Oy. Bir arabanın üstüne gelmesin de. Yine sevgili oldular yine. Her zaman böyle oluyor zaten. Buradan neye tıklayıp bakabiliriz? Aa. Bakalım ne olacak. Balığı aldı. Yazık balığı. Çarpıl. Ama öyle çarpılmaz ki ya. Yine aşık olacaklar birbirine. Yanık aşık. Aa, kapı. Ne yapacaksın? Aa, gitti ya. Adam gitti. Aa, balta fırlattı. Balta fırlattı. Kesin burada bir şey var demiştim zaten. Bakalım ne yapacak. Mal. Bakalım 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 ne yapacak. Şimdi bunu denediklerimizi bir yapalım. Göstereyim. Klik. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Aa, burada da bir şey varmış. Onu da yapalım. Abi motorlu testere herhalde. Motorlu testere çıktı. O. O eğlenceliymiş. Bilgisayar gitti. Masayı da gebertti. Müdür. Buralarda bir şey var mı? Aa, burada da varmış. Buna bakalım. Ne yapacağım? Aa, yay attı. Yine aşık oldu.
Burada bir şey var mı? Aa, burada bir kare varmış. Aa, gene gizli bölme yaptı. Puf. Bütün odayı mahvetti. Yine aşık oldu ya. Maceracı. Burada ne kaldı? Bunu yaptık. Aa, burada varmış. O ne? Ay. Ay. Abi sen manyak mısın? Manyak bildiğimiz ya. Patladı. Bütün her yer gitti. Bir sürü masraf açtı kendisine boşu boşuna. Dur. Ya ama biz bunu yapmıştık ya. Neyse bir daha. Oo, yine aşık oldu, yine aşık oldu ya. Yapıl. Aa, bu varmış. Neymiş? Kaldıramıyor da yazık. <laughs> Manyak. Manyak. Vallahi manyak bu ya. Bir şey kalmadı herhalde. Aa, ayakkabı çıktı. <laughs> Oy. Manyak bu ya. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadarlıktı. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı.